Yazılı Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar birinci dönem birinci fen bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularımıza ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Herkesin sınavına uygun olması açısından yazılı sorularımız hem test hem de klasik sorulardan oluşmakta. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Hemen bakıyoruz. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaz denilmekte. Yanlıştır arkadaşlar. Elbette yaşanacaktır. Güney yarımkürede kış mevsimi yaşanırken kuzey yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanacaktır. Yani tersi de olsa gene kış mevsimi güney yarımkürede yaşanmaktadır. Yaşanmaz diye bir şey yok. Yanlış. Dünyanın dönme eksen eğikliğinden dolayı farklı mevsimler oluşmaktadır. Evet, doğrudur. Eksen eğikliğinden dolayı farklı mevsimler oluşur. Sis atmosfere yakın oluşan yağış türüdür denilmekte. Atmosfere değil yeryüzüne olacaktır. Yeryüzü olacaktır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz de yanlış. Atmosferde oluşan yağış, nem, rüzgar gibi olaylara hava olayı denilmektedir. Evet, bu da doğru olacaktır. Bugün hava sıcaklığı kırk santigrat dereceye ulaşacakmış, hava olayları ile ilgilidir denilmekte. Bugünden bahsediyoruz. O yüzden hava olayı olacaktır. Kısa sürelidir. Kısa süreli olduğu için de bu ifademiz de gene doğru olacaktır. altı. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yani ekinoks yaşanmaktadır deniliyor. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekinoksları, o yüzden bu da doğru olacaktır. yedi. Mutasyonların tamamı kalıtsaldır deniliyor. Yanlıştır. Vücut hücrelerinde gerçekleşen mutasyonlar genellikle kalıtsal değildir. Ee, diğer üreme hücrelerinde gerçekleşen mutasyonlar ise kalıcı olabilmektedir arkadaşlar. O yüzden tamamı kalıtsaldır dememiz kesinlikle yanlış. İklim değişikliklerinin asıl sebebi küresel ısınmadır. Evet, doğrudur. İklim bilimi günlük değişken hava olaylarını inceler deniliyor. Bakın, iklim bilimi günlük hava olaylarını e, belirlemez arkadaşlar, incelemez. Bunu kim inceler? Meteoroloji inceler. İklim bilimi ise klimatolojidir. İklimle hava olayları arasındaki fark da şudur. İklim genellikle bir bölgedeki uzun süreli hava olaylarına verilen addır. Hava olayları ise normal olarak o günkü hava olaylarını kapsamaktadır. Yani kısa süreli olacaktır arkadaşlar. İkisinin arasındaki fark budur. Bu da yanlış. Sıcaklığın az olduğu alana yüksek basınç alanı denilmektedir. Evet, bu da doğru olacaktır. Sıcaklık az olursa yani soğuk hava ne yapacaktır arkadaşlar? E, aşağı inecektir. Soğuk hava aşağı iniyorsa basıncımız da artacaktır diyebiliriz. O yüzden doğrudur. Sıra geldi boşluk doldurma sorumuza. İlk boşluğumuz nokta nokta yapısında dört çeşit nükleotit bulundurur denilmekte arkadaşlar. Neyin yapısında? D N A'nın yapısında dört çeşit nükleotit bulunmaktadır. Buraya D N A yazalım. Bu nükleotitlerimize nedir? Adenin, timin, guanin ve sitozin olacaktır. Bunları da bilmekte fayda var. Yengeç dönencesi yeryüzünün nokta nokta yarım küresine denir deniliyor. Yengeç dönencesi arkadaşlar yeryüzünün e, kuzey yarım küresindeki e, alana verilmektedir. O yüzden buraya kuzey yarım küre yazmamız gerekiyor.
İklimi inceleyen bilim insanlarına biz ne demekteyiz? Klimatolog demekteyiz. Buraya da klimatologu yazıyoruz arkadaşlar. Bilime ise klimatoloji denilmekte. Soğuk havanın etkisiyle su buharı buz kristalleri haline gelir. Buz kristalleri birleşerek nokta nokta tanelerini oluşturur. Ne tanelerini? Kar tanelerini oluşturacaktır. Kar yazalım. İklim bilimine nokta nokta denilir. Ne denilir? Klimatoloji denilir. Buraya da klimatoloji demekteyiz. Önemli bir bilgidir. O yüzden yıldızımızı da atalım. Atmosferde meydana gelen hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise biz meteoroloji demekteyiz. Meteoroloji. Bakın unutmayın, hava olaylarını inceleyen bilim dalına biz meteoroloji diyoruz. İklim inceleyen bilim dalına ise klimatoloji demekteyiz. Bunlar önemli ifade. Dünyada soğuk, sıcak ve nokta nokta iklim olmak üzere başlıca üç çeşit iklim türü vardır. Soğuk, sıcak ve ılıman iklim olacaktır. D N A'nın en küçük yapı birimi arkadaşlar nükleotittir. Nükleotit yazalım. D N A'nın en küçük görev birimi dediğimizde de, e, direkt görev birimi dediğimizde de cevabımız gen olacaktır. Bu ikisinin farkını unutmayın. Biri en küçük yapı birimi, biri görev birimidir. Ekim ayında güney yarımkürede nokta nokta mevsimi yaşanır deniliyor. Hangi mevsim? İlkbahar mevsimi yaşanacaktır. Ee, güney yarımküre ile kuzey yarımküre birbirine ters, e, işlemektedir arkadaşlar. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsiminin başladığını söyleyebiliriz. Ve sıra geldi test sorularımıza. İlk test sorumuz, aşağıda verilen yapılardan hangisi diğerlerine göre daha küçüktür denilmekte. Kromozom, D N A, gen, nükleotit verilmekte. D N A'nın içinde kromozom vardır. O yüzden D N A en büyükleri olacaktır bunların arasında. İkisini de eledik arkadaşlar. Sonra genle nükleotide baktığımızda, e, nükleotitler birleşerek geni oluşturabilmekte. O yüzden de arkadaşlar gen de, e, büyük olacaktır nükleotide göre. En küçüğü sorduğu için cevabımız D şıkkı nükleotittir. Bunu aklınıza şu şekilde tutabilirsiniz. Kedi geni dediğinizde arkadaşlar, kedi geni dediğinizde bu şekilde kısaltma yaptığınızda kromozom, D N A, gen, nükleotit şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralamanın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. İkinci test sorumuz, aşağıda verilen ifadelerden hangileri diğerlerinden farklıdır deniliyor. A şıkkına bakalım. Doğu Karadeniz bölgesi en çok yağmur olan bölgedir denilmekte. Bu dediğimiz şey iklimle mi alakalı, hava olayıyla mı alakalı? Bakın uzun bir süreçten bahsediliyor. Bir bölgedeki uzun süreçten bahsediyorsak buna iklim diyeceğiz. B'de önümüzdeki günlerde İstanbul'da sıcaklıklar düşecektir deniliyor. Bakın önümüzdeki günlerde, yani günlerle alakalı kısa bir ölçeklendirme söz konusu. O yüzden burası da hava olayları olacaktır. Konya'da yaz sıcak ve kuraktır deniliyor. Bakın genel bir yargı var ve uzun süreli bir, e, hava olayı. O yüzden de uzun süreli olduğu için iklimle alakalı olacaktır. Doğu Anadolu bölgesi çok soğuk geçer deniliyor. Bu da uzun ve geneldir arkadaşlar. O yüzden bu da iklimle alakalı. Sadece B'deki hava olayı olduğu için cevabımız Bursa şıkkıdır diyebiliriz.
Sıra geldi üçüncü test sorumuza. Buna da bakalım. Öğretmenin tahtaya yazdığı yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlar ifadesini gören Seyhan, mevsimin yaşanacağını söylemiştir. Seyhan'ın söylediklerinden hangisi ya da hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi başlıyorsa arkadaşlar, o zaman yirmi bir Aralık için e, Güney Yarımküre'de ne mevsimi başlayacaktır? Yaz mevsimi başlayacaktır. yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz başlayacaktır. yirmi bir Haziran Güney Yarımküre'de yaz başlanır deniliyor. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz başlar. O yüzden yanlış. yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de kış başlar deniliyor. Yanlış. yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de yaz başlamakta. Kuzey Yarımküre'de biz, biz de Kuzey Yarımküre'deyiz arkadaşlar. Kendimize göre de bu mevsimleri değerlendirebiliriz. Hangileri doğrudur? Yalnız üç doğrudur. Cevabımız Bursa. İlk çocuğu kız olan bir ailenin ikinci çocuklarında kız olma ihtimali nedir deniliyor. yüzde ellidir. Direkt bu sorumuzu yüzde elliye kapatacağız. Ne kadar çok mesela atıyorum beş çocuğu olsun, beşi de kız olsun arkadaşlar. altıncı çocuktaki ihtimalimiz de gene yüzde elli olacaktır. Ya kız ya erkek, bu ihtimal sürekli ikiye birdir, yüzde ellidir arkadaşlar. Cevabımız Denizli. beş. Bir D N A modelin birinci zincirinde e, bu dizilimler varmış. Buna göre karşılık gelen ikinci zincir aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi burada bilmemiz gereken şu olacaktır. Adeninin karşısına timin gelir, guaninin karşısına ise sitozin gelir. Genelde bazenleri bu sitozini S şeklinde de gösterebilirler arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Adenine timin, timine adenin, guanine sitozin, sitozine guanin getirmekteyiz. Şimdi burada ne var? Adenin var. O zaman karşısına ne getireceğiz? Timin getireceğiz. B ile D şıklarını eledik. Timin var. Timinin karşısına adenin getireceğiz. İki tane adenin getiriyoruz. İki tane timin var. Sonra adenin karşısına timin getireceğiz. Sonra guanin karşısına sitozin getireceğiz arkadaşlar. Sonra sitozin karşısına guanin getireceğiz. Sitozin karşısına tekrar guanin getireceğiz. A da gitti burada. Sonra e, guanin karşısına sitozin getirdik. Adenin karşısına timin getirdik. Böylelikle cevabımız Bursa şıkkı olmuş oldu. Sıra geldi altıncı test sorumuza. Himalaya tavşanı ayak, burun, kulak ve kuyruğu siyah, gövdesi beyaz renkli bir tavşandır. Bu tavşanın sırtındaki tüyler tıraşlanıp buraya buz torbası bağlandığında yeni çıkan tüylerin siyah olduğu gözlemlenmektedir. Bu siyah tüyler tıraşlanıp tavşana herhangi bir etkide bulunan, bulunulmadığında ise tüylerin beyaz çıktığı fark edilmiştir. Yukarıda bilgilere göre Himalaya tavşanın bu değişimi hangisine, e, nedir nedir hangisidir deniliyor. Modifikasyon, adaptasyon, doğal seçilim, mutasyon. Cevabımız B şıkkı adaptasyondur arkadaşlar. Himalaya tavşanı bulunduğu ortama göre e, adapte olmaktadır. Cevabımız Bursa. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından yedinci test sorumuzla devam edebiliriz.
Mutasyonlar hem vücut hem de üreme hücrelerinde gerçekleşebilir. Fakat üreme hücrelerindeki mutasyonlar çok daha önemlidir. Bunun sebebi nedir? Kalıtsal olmadığı için, aksine üreme hücrelerindeki mutasyonlar kalıcıdır arkadaşlar. A'yı eledik. Tedavi edilebildiği için yanlış, edilemez. Yani kolay değil arkadaşlar, edilemez. Dölden döle aktarıldığı için, evet, dölden döle aktarıldığı için kalıtsaldır. E, bu yüzden de cevabımız C olacaktır. D'ye de bakalım. Çok hızlı gerçekleştiği için alakasız, cevabımız Ceyhan şıkkı. sekiz. D N A'nın eşlenirken olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların sıralaması nasıl olmalıdır deniliyor. Nükleotit oluşması, D N A'nın uç kısımlarının açılması, nükleotitlerin karşılıklı gelmesi, yeni zincirler oluşması. Şimdi en sonunda tabii ki de yeni zincirler oluşacaktır D N A'nın eşlenmesi sonucunda. O yüzden C ile D'yi direkt elemiş oluyoruz arkadaşlar. Ve ardından e, bu bölünmenin olabilmesi için ilk olarak D N A'nın ayrılması gerekiyor. D N A'nın uç kısımlarının açılması, ayrılması gerekmekte arkadaşlar. O yüzden başlangıcımız da ikidir. Ortasında bir üç şeklinde doldurabiliriz. Bakın sadece başlangıcını ve bitişini bilerek arkadaşlar dahi sorumuzu yapabiliriz. Bu yöntemleri sorularınıza uygulayabilirsiniz. İki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir deniliyor. İki heterozigot gen. Heterozigot büyük A küçük A, büyük A küçük A çaprazladığımızda büyük A büyük A, büyük A küçük A, e, şöyle çaprazladık. Küçük A büyük A geldi. Sonra bir de küçük A küçük A gelmiş oldu. Buna göre homozigot çekinik. Homozigot çekinik arkadaşlar burada var. O yüzden buna sahip olabiliriz. Heterozigot baskın. Heterozigot baskın burada. Buna da sahip olabiliriz. Homozigot baskın buradadır. Bu da doğru olacaktır. Yani hepsine e, oluşabiliriz arkadaşlar. Hepsini görebiliriz. Cevabımız Adana, pardon Ceyhan şıkkı. onuncu sorumuz. Hangi seçenekte verilen olay dünyanın dönme ekseninin eğikliğinin olmasının sonucunda gerçekleşmez? Mevsimlerin meydana gelmesi eksen eğikliği ile alakalı. Güneş ışınlarının düşme açısının yıl içerisinde değişiklik göstermesi eksen eğikliği ile alakalı. Aynı anda yarım kürelerde farklı mevsimlerin yaşanması gene aynı şekilde. Ama gece gündüz oluşumu dünyanın günlük hareketiyle alakalıdır. Eksen eğikliği alakası yok. Cevabımız Denizli şıkkı. on bir. Sarı tohumlu olduğu bilinen iki bezelye çaprazlanıyor. Çaprazlama sonucunda yukarıda verilen tohum çeşitlerinden hangileri elde edilebilir? Ee, örnek olarak tohum renginde sarı baskın, yeşil çekinik gendir deniliyor. Biz iki sarı tohumlu bezelyeyi çaprazlamaktayız ve sarı renk baskınmış arkadaşlar. O zaman bu sarı tohumlu bezelyelerimizin genotipleri ne olabilir? Ee, S diyecek olursak büyük S küçük S olabilir veya büyük S büyük S olabilir. Yani arkadaşlar heterozigot baskın olabilir, homozigot baskın olabilir. Ve buna göre çaprazladığımızda bunları, örnek olarak bunları bir çaprazlayalım. Neler oluşmakta? Büyük S büyük S oluşacaktır.
Büyük S büyük S tekrar oluşacak. Sonra küçük S büyük S oluşacaktır. Sonra küçük S büyük S oluşacaktır. Bunlar oluşabilir. Ayrıyeten bunların kendileriyle çaprazlanabilir. Yani şu e, iki e, bezelyemizde ne olabilir arkadaşlar? Heterozigot baskın da olabilir. Bunu da bilemeyiz. O yüzden bunu da çaprazlayıp ihtimallere göre bakacağız. Burayı da çaprazladığımızda büyük S büyük S gelecektir. Büyük S küçük S gelecektir. Büyük S küçük S gelecektir. Küçük S küçük S gelecektir. Gelebilecek ihtimallerimiz bunlar. Buna göre bakalım. Homozigot sarı tohumlu bezelye. Homozigot sarı tohumlu olabilmesi için homozigot baskın olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi oluşabiliyor. Bir var. İki de heterozigot sarı tohumlu bezelye deniliyor. Heterozigot baskın gördüğünüz gibi bu da doğru olacaktır. Sarı zaten baskındır, direkt baskın da diyebiliriz. Yeşil tohumlu bezelye olabilmesi için homozigot çekinik olması gerekiyor. O da burada var. O yüzden buna da sahip olabiliriz arkadaşlar. Cevabımız Bursa şıkkı bir, iki ve üçtür. on iki. Aşağıda verilenlerden hangisi mutasyona örnektir deniliyor? A şıkkı ortanca bitkisinin asitli ortamda kırmızı çiçek açması mutasyonda ilerledik. Van kedisinin farklı renkte olması, gözleri hakkında bahsediliyor. Gözleri diye ekleyelim arkadaşlar. Evet, bu tam bir mutasyondur. Cevap Bursa. Diğerlerine de bakalım. Himalaya tavşan, Himalaya tavşanın sıcaklığa göre farklı renkli olması. Buna adaptasyon demiştik zaten. Arı larvalarının arı sütüyle beslenenlerin kraliçe arı, polenle beslenen işçi arı olması. Bu da yanlıştır. Eledik. Cevabımız Bursa şıkkı gelecektir. on üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi saf döl arı to- sarı tohumlu bir bezelye ile yeşil tohumlu bezelyenin çaprazlanmasından meydana gelen bezelyenin genotipi olabilir deniliyor. Sarı tohumlu olma yeşile göre baskınmış arkadaşlar. Saf döl dediğimizde de homozigottur aslında. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Homozigot sarı tohumlu deniyor. Sarı tohumda baskın olduğu için iki tane büyük S diyoruz. Bununla neyi çaprazlıyoruz? Yeşil tohumlu bezelye. Yeşil tohumlu bezelyede yeşil rengimiz çekiniktir. Ve yeşil, e, yeşili gösterebilmesi için fenotipinde homozigot çekinik olması gerekiyor. Küçük s küçük s dedik. Bunları çaprazladığımızda büyük S küçük s, büyük S küçük s ve büyük S küçük s gelecektir. Full arkadaşlar büyük S küçük s geleceğini söyleyebiliriz. O yüzden de yüzde yüz büyük S küçük s yani heterozigot baskın olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Devam edelim on dördüncü sorumuzda. Cevabımız Bursa on dört. İki heterozigot gen çaprazlandığında aşağıdaki genotiplerden hangisi veya hangileri oluşabilir? İki heterozigot büyük A küçük a çarpı büyük A küçük a diyelim. Çaprazladık. Büyük A büyük A geldi. Sonra büyük A küçük a geldi arkadaşlar. Büyük A küçük a ve küçük a küçük a geldi. Yani homozigot çekinik. Homozigot çekinik budur. Oluşabilir. iki de heterozigot baskın deniliyor. Heterozigot baskın burasıdır ve bu oluşabilir. Homozigot baskın deniliyor. Budur ve bu da oluşabilir. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkı bir, iki ve üçtür.
on beşinci ve son sorumuza geldi sıra. sekiz yüz fosfat, yüz adenin bulunan D N A zincirinde guanin ve şeker sayıları nasıl olur deniliyor. Fosfat sayısı direkt nükleotit sayısına eşittir ve bu da direkt şeker sayısına eşittir. O yüzden sekiz yüz şekerimiz var. C ile D'yi eledik. Ardından sekiz yüz tane şekerimiz, sekiz yüz tane fosfatımız ve aynı zamanda sekiz yüz tane nükleotitimiz var demektir bu. Ve bizim yüz tane adenin nükleotitimiz varsa adenin karşısına gelen timinden de yüz tane olacaktır. Geriye ne kaldı? iki yüz burada var. sekiz yüzden iki yüzü çıkardık. altı yüz. Geriye altı yüz tane nükleotitimiz kaldı. Bunlar da guanin ve sitozin olacak şekilde ayrılacaktır. altı yüzü ikiye böldük. üç yüz guanin, üç yüz sitozin olacaktır. Cevabımız guanin üç yüz, şeker sekiz yüz, Bursa şıkkıdır. Ve son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Son olarak bu yazılı soruna ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.